otuz yıl aşkın süredir biz yangın işleri yapıyoruz. Kullanmış olduğumuz ürünlerimiz bizim gayet iyi ürünlerdir. Sertifikaların tamamına sahibiz biz. Kullandığımız ürünler bizim uzun yıllarca kullanılacak ürünler. Bu yüzden ikinci yılda, üçüncü yılda bize dönüş olmaması gerekiyor.
Yangın güvenliği alanında otuz yılı aşkın süredir faaliyet gösteren AksisFire, sektörün öncü firmalarından biri olarak hem Türkiye'de hem de uluslararası projelerde yer alıyor. İstanbul'da başlayan yolculuğunu bugün farklı ülkelerde sürdüren firmanın üretim yöneticisi Görkem Berk Kunal, GİSBİR T V'ye konuştu. Firmanın son altı yılda üretim gücünü arttırarak kendi sistemlerini geliştirmeye başladığını söyledi.
otuz yıl aşkın süredir biz yangın işleri yapıyoruz. Özellikle e, ilk etapta İstanbul içerisinde yaptık işlerimizi, şu anda farklı ülkelerde işlerimize devam etmekteyiz. Son altı yıldır da firmamız içerisinde bazı üretimler yapmaktayız. Onun haricinde sistem üretimi yapıyoruz.
Kunal, sektörde uzun yıllara dayanan deneyimleriyle kalite ve güvenin adresi olduklarını vurguladı.
Bu yaptığımız işi biz uzun yıllardır yapıyoruz. Takriben otuz yıldır yapıyoruz ve yaptığımız iş içerisinde de iyi olduğumuzu söylüyoruz. Kullanmış olduğumuz ürünlerimiz bizim iyi ürünlerdir. Sertifikaların tamamına sahibiz biz.
Kunal, yangın sistemlerinde doğru ürün seçiminin kritik olduğunu belirterek uyarılarda bulundu.
İlk etapta bu ürünün e, sağlıklı olup olmadığını teyit etmesi lazım. Şöyle ki kullandığımız ürünler bizim uzun yıllarca kullanılacak ürünler. Bu yüzden ikinci yılda, üçüncü yılda bize dönüş olmaması gerekiyor. İlk etapta bunlara dikkat etmeleri lazım ve e, tabii ki her zamanki gibi ücretler önemlidir.